Hallo, merhaba. Bir de Almanca dersinde yine sizlerle birlikteyiz. Bugün de yine farklı bir konuyla karşınızdayız. Es spielen, oynuyorlar. Carla Blau und Albert Mangelsdorff. Evet, Carla Blau Al ve Albert Mangelsdorff oynuyorlarmış. Ayrıntılara bakalım. Evet, Funktionen von es, S'in işlevleri. Es spielen Carla Blau und Albert Mangelsdorff. Yani iki sanatçı oynuyorlar. Funktionen von es, S'in işlevleri. Birinci işlevi Pronomen im Text, metinde zamir olarak kullanılır. Festes Subjekt bei bestimmten Verben, belirli fiillerde sabit özne olarak kullanılır. Element auf Position eins, birinci sıradaki cümle ögesi olur. Hemen örneklerimize bakalım. Es als Pronomen im Text, yani metinde zamir olarak kullanılan es. Das neueste Buch von Günter Grass gefällt mir sehr gut. Kennst du es? Ee, Günter Grass'ın en yeni kitabı e, çok hoşuma gitti. Kennst du es? Onu biliyor musun? Evet, burada şimdi şöyle bir ok çıkarmış buradan. E, buradaki es nereye gidiyor onu gösteriyor. Nereye gidiyormuş? Das neueste Buch von Günter Grass. Ona gidiyor. Evet, ikinci örneğimize bakalım. Wann kommt der Zug an? Tren ne zaman geliyor? Ich weiß es nicht. Bilmiyorum. Onu bilmiyorum. Şimdi buradaki es nereye gidiyor? Yani trenin ne zaman geldiğini bir daha tekrar etmemek için burada es'i kullanmış olduk. Zaten Almanca açıklamada da aynı şey yazıyor. Ich weiß nicht, bilmiyorum. Wann der Zug ankommt, ne zaman trenin geleceğini. Es kann in dieser Funktion nicht auf Position eins stehen und ist immer unbetont. Ee, es bu şekilde, yani metinde gelirse e, birinci sırada bu fonksiyonla gelirse birinci sırada bulunmuyormuş. Ist immer unbetont, yani vurguda yapılmıyormuş. Evet, örneklerimize bakmaya devam edelim.
Es als festes Subjekt bei bestimmten Verben. Yani belirli fiillerde es çakılı, sabit e, özne olarak kullanılıyor. İngilizcesi olanlar bu, bu alıştırmada ya da bu konuda çok fazla sıkıntı yaşamazlar. E çünkü İngilizce'de de bu hava durumları olsun, işte hava kararıyor gibi yapılar e, aynı mantıkla veriliyor. Şimdi örnekleri okuyunca zaten anlayacaksınız. Es regnet, yağmur yağıyor. Heute schneit es stark. Bugün kuvvetli kar yağıyor. Es hagelt, dolu yağıyor. Es blitzt, şimşek çakıyor. Es donnert, gök gürlüyor. Wetterverben demiş. Hemen sağ tarafa bakalım. Wetterverben yani hava durumuyla ilgili olan fiillerde öznemiz çakılı. Neymiş bu öznemiz? Es. Gördüğünüz gibi örnekleri de verdik. Açıkladık da. Devam edelim. Şimdi hava durumuyla ilgili sıfatlarda da yine es'i kullanıyoruz. Es ist warm, sıcak. Es ist kalt, soğuk. Es ist feucht, nemli. Es wird schon dunkel, yani hava kararıyor. Onun dışında Uhrzeit, saatlerde var. Saatlerde de es'i kullanıyoruz. Çakılı özne olarak. Wie spät ist es? Saat kaç? Es ist früh, erken. Es ist zehn Uhr, saat on. Es ist Nachmittag, öğleden sonra. Evet, feste Wendungen yani kalıplaşmış ifadeler içinde es'i kullanıyoruz. Es war einmal ein alter König. E, zamanın birinde yaşlı bir kral vardı. Ya da biz de deriz ya evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Öyle. Almanlar da e, onları kullanmıyor da onlar da es war einmal. Genelde masallarda bu kullanılır. Şu yapıyı çok görürsünüz. Kalıplaşmış ifadelerde. Es war einmal ein alter König. Yaşlı bir kral vardı. Vorsicht, dikkat. Hier gibt es viele Mücken. Burada birçok sivrisinek var. Sivrisinekler demiş ama birçok sivrisinekler var denmez. Türkçenin yapısına aykırı. Zaten birçok dediğimiz zaman bunun birden fazla olduğunu anlıyoruz. Gibt es, es gibt yapısı da var. Var anlamında kullanılıyor. Yani anlam olarak da e, birinci örnekte bu manada. Gibt es Leben auf dem Mars? Mars'ta hayat var mı? Evet, burada da es gibt, gibt es, soru olursa gibt es, es gibt şeklinde de kullanılıyor.
Burada yazmamış ama ben sözlü olarak söylemiş olayım bunu da. Hier riecht es ja ganz herrlich. Burası harika kokuyor. Evet, es riecht yani koku için kullanmışız. Sind das die Blumen? Bunlar çiçek mi? Evet. Hallo Herr Hoffmann. Merhaba e, Bay Hoffmann. Wie geht es Ihnen? Evet, burada hal hatır sormada da nasılsınız, iyi misiniz derken yine geht es yapısını kullanıyorduk. Bunu öğrendik ama şimdi gramerdeki e, somut olarak ne anlama geldiğini burada da göstermiş olduk. Wie geht es Ihnen? Nasılsınız? Danke, teşekkür ederim. Mir geht es gut. Ee, iyiyim, yani iyi gidiyor. Und Ihnen, ya siz? Bakın es geht yine burada e, iyiyim derken yine geht es'i kullandık. Worum geht es? Konu nedir? Yani ne hakkında konuşuyoruz? Mevzu nedir? Deriz ya, biraz daha halk tabiriyle konuşalım. Es handelt sich um die letzte Lieferung aus Frankreich. E, konu Fransa'dan gelen son sevkiyat. Es handelt sich. Bakın e, yine es'i kullanmış olduk. Es kann auf Position eins stehen. Yani es burada birinci sırada durabilir. O da ya da direkt nach dem Verb ya da direkt fiilden sonra in der Satzmitte yani cümlenin ortasında und ist immer unbetont ve e, her daim vurgusuzdur. Peki, bunun da anlaşıldığını düşünüyorum. Son kısmımıza bakalım. Es als Element auf Position eins demiş. E, yani birinci sıradaki eleman demiş. Hemen bakalım. Direktor Hasberg gab eine Party. E, Müdür Hasberg bir parti verdi. Es kamen viele Gäste. Bakalım buradaki es ne anlama geliyor? Yani viele Gäste kamen, çok misafir e, geldi anlamına geliyormuş. Bakın birinci sıranın elemanı olmuş burada. Freitag, Cuma günü Jazzkonzert es spielen Blau und Megelsdorf. Yani e, eşittir. Şu anlama geliyor. Blau ve Megelsdorf e, konser veriyorlar, çalıyorlar. Evet.
Das Produkt ist nicht in Ordnung. Yani bu ürün e, düzgün değil. Es beschweren sich. Ne demekmiş? Immer mehr Leute beschweren sich. E, sürekli bir birçok insan şikayette bulunuyormuş. Yani e, şikayetçi olan insan sayısı gitgide artıyor. Immer mehr Leute. Bakın burada da özellikle belirtmiş. Es verschwindet, wenn ein anderes Element auf Position eins steht. Yani es diyor birinci sırada başka bir şey varsa diyor cümlenin o zaman diyor kaybolur diyor. Funktion: Manchmal möchte man das Subjekt betonen, neu, neue Information. Yani işlevine bakalım. Manchmal möchte man das özneyi vurgulamak isteyebiliriz diyor yeni bilgileri. Darum setzt man es, o zaman es'i getiririz diyor. Auf Position eins, birinci sıraya. So kann das Subjekt rechts in der Satzmitte stehen. E, o zaman e, özne e, sağ tarafta cümlenin ortasında durabilir diyor. Evet, bugünkü dersimizi de her zaman olduğu gibi Klipp und Klar kitabımızdan Übungsgrammatik Grundstufe Deutsch, yani temel seviye Almanca in neunundneunzig Schritten. Christian Fandrich, Ulrike Thalowitz bu kitabı yazmış. Edition Deutsch Klett International Verlag bu kitabı yayınlamış. Bu kitabın yüz yirminci sayfasından dersimizi sizlere anlatmaya çalıştık. Bir başka derste buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Tschüss und bleibt gesund.